Zeynep! Güzide abla.
Yeşim. Geldin mi?
Geldim.
Ne oldu, aldın mı işi?
Aldım.
Ay yaşasın, tebrikler.
Çok teşekkür ederim, çok şükür.
Hayırlısı olsun.
Ay inşallah. Güzide abla.
Canım. Ne bu?
Avans aldım da vekalet için, yani başlangıç için. Biliyorum yetmez ama ben sonra tamamlayacağım.
Ay yok yok yok, hayır hayır.
Güzide ablacığım zaten
Hayır olmaz, çok rica ediyorum, al şunu.
çok yük oldu.
Hayır hayır, olmaz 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 olmaz, al. Ben Öykü annesine kavuşsun diye bu davayı kabul ettim Yeşim'cim. Tarık'tan mutlaka alacağım Öykü'yü. Hiç merak etme. O zaman güzel bir hayat kuracaksın. Bu para lazım olacak. O zaman kullan, olur mu?
Nasıl ödeyeceğim ben senin hakkını?
Öykü'ye sahip çık. Kendine değer ver. Mutlu bir hayat kur kendine. Hadi yemek hazır. Elini yüzünü yıka.
Zeynep, teyzem nerede, bir yere mi gitti?
Yeşim teyzen gitti. Hakim Hanım onu evden kovdu.
Aa, neden?
Zeliş'in Mualla'nın adamlarına haber verdiği ortaya çıktı.
Ne diyorsun ya?
Evet, Hakim Hanım telefon kayıtlarını ortaya çıkardı. Can'ın kaçırıldığı gün Zeliş telefonda Mualla'nın bir adamıyla konuşmuş.
Vallahi aklıma gelmişti.
Zeliş suçu benim üzerime attı. Güya ben Mualla'nın adamlarını aramışım telefonunda. Sonra da ben bu evde bir dakika bile durmam deyip gitti. Ozan da onunla gitti. İlknur da işte vay siz benim kızıma nasıl iftira atarsınız deyip suçu benim üzerime attı. Sonra o da gitti.
Zeyno ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hakim Hanım ya ben hiç kimseyi aramadım. Ben size ihanet eder miyim ya? Siz benim annem gibisiniz. Ben bu evde büyüdüm.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Ama Zeliş'in böyle yapması benim çok ağrıma gitti. Ben onun telefonuna elimi sürmem.
Biliyorum, ben Zeliş'in yalan söylediğini biliyorum. Farkındayım kızım. Üzülme. Üzülme. Hadi takma bunları kafana. Git yüzünü yıka. Hadi.
Güzide abla, ben çok özür dilerim hem teyzem adına hem Zeliş adına.
Yeşim, Akıl vermek bana düşmez ama bence zaten sen çok akıllı bir kadınsın. Ama teyzenin seni yönlendirmesine artık izin verme kızım. Bak eğer bu evde kalmak istiyorsan başımızın üstünde yerin var. Bil istedim. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Ben bir bakayım şu kıza.
Teyze, ah teyze, ah.
Yeşim, nihayet be. Nihayet teyzeme ne oldu diye sormak aklına geldi. Kızım neredesin sen? Ne zamandır seni arıyorum ben.
Teyzeciğim işe girdim, işe. Bu saate kadar çalışıyordum. Zeliş kaçırtmış işte çocuğu.
Allah seni kahretsin Yeşim. Sana verdiğim emekler haram olsun değil mi? Güzide'nin ağzıyla mı konuşuyorsun bana?
Ya bulmuş kadın, bulmuş. Hala neyi inkar ediyorsun?
Kızım. Zeliş'e iftira ediyorlar, iftira.
Tamam neyse, boş ver. Ne yaptınız siz? Neredesiniz? Ev buldunuz mu? Ozan mı tuttu ev? Ne yaptınız?
Ne Ozan'ı? Zeliş de yok, Ozan da yok. Aradım açmıyorlar. Yazıklar olsun onlara da.
Nasıl yani? Siz birlikte değil misiniz?
Değiliz.
E neredesin sen?
Ben eski bir arkadaşım var sağ olsun, Allah razı olsun. Gel bir süre bende kal dedi. Ben de buraya geldim işte.
Kim bu arkadaşın?
Sen tanımazsın. Eski Bursa'dan komşumdu da.
İko. Zeytinyağı yok demişsin. Var, hem de alası var.
Hii, sen Mualla'nın evinde misin yoksa?
Bir şey bulamazsan Öznur'a sor.
Tamam hoca hanım, sorarım.
Alo. Alo teyze.
Mis gibi kokuyor.
Aa, inanamıyorum ya. Güzide ablanın can düşmanının evinde. Ya nasıl bir şeysin sen ya? Nasıl sızdın bu eve, nasıl?
Hey Murat Efendi. Bir katil olmadığın kaldıydı maşallah, onu da olmuşsun. Kuzuşum sen bu videoyu nasıl çektin ya?
Ben de sana kapat o telefonu dedim.
Bize bir faydası olsa keşke. Ama nasıl?
İko,
Hocam?
ne yapıyorsun?
Dinleniyorum hocam.
Dinleniyor musun? İyi dinlen dinlen. Bir masöz çağırayım. Omuzlarını olsun. Taş taşıdın çünkü. Ne demek dinleniyorum? Ha kızım kalk bakayım sen, kalk kalk kalk.
İko, güzelim. Ben seni yan gel yat diye işe almadım ki. Oylumun gölgesi ol diye aldım.
Kusura bakmayın hocam. Yani nasıl yapacağımı da bilemediğimden.
Ha, onu da mı ben söyleyeceğim? Düşüncen İko. Ben ne yapayım da her dakika gözüm bu kızın üstünde olsun diye düşüneceksin.
Evet. Hocam, ılık süt götüreyim mi? İçine bir kaşık da bal. Hani rahat uyursun diyerekten.
Bak oldu işte. İko, tatlı dil, tatlı dil, tatlı dil. Ne yapar?
Yılanı deliğinden çıkarır hocam.
Misafiriniz geldi hocam.
Kız Öznur, kim gelmiş misafir? Şey mi, Güzide Hanım mı?
Yok be abla. O kadın böyle haldır huldur girebilir mi hocamın evine?
Doğru söylüyorsun, gelebilir mi o kadın? Hoca hanım ne yapar onu? <laughs> Hadi sen dinlen. Ben yaparım kahveleri. Mutfak hiç durmuyor anacığım. Hep kalabalık.
Durmaz. Fabrika gibidir bizim ev. De ben kahvelerini verdim bile.
Ha. İyi maşallah. Çok hızlısın. Ben çoktan yaparım.